Sonic'in hangi formu en güçlüsüdür? Orduları ve hatta kendi evreninde bulunan tanrıları yenebilen bir güce sahip olan Sonic'in bir formu Excalibur Sonic'tir. Excalibur Sonic, efsanevi Excalibur kılıcını ışık hızında savurarak her şeyi kesebilir ve kendini meteora dönüştürerek tanrısal varlıkları bile parçalayabilir. Fakat yenilmez değildir. Bir diğer formu olan Super Sonic ise zamanı yutan canavarları alt etmiştir. Muazzam hızıyla uzaya kolayca çıkabilir ve hatta gezegenleri delip geçebilir. Yüzükleriyle neredeyse görünmez hale gelir ve arkadaşları için kalkanlar yaratabilir. Sonic'in bir diğer formu Hyper Sonic'tir. Sonic üç ve Knuckles oyununda tüm kaos zümrütlerini topladıktan sonra bu forma dönüşür ve Super Sonic'ten daha hızlı hale gelir. Muazzam yıkıcı güçte Hyper Flash saldırısını gerçekleştirebilir ve su altında bile nefes alabilir. Bu da onu yenilmesi güç bir varlık yapar. Sence Sonic'in en güçlü formu hangisi? Yorumlara yaz.